Gel abicim gel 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 gel. Heh, buyur. Kapatayım şöyle. Heh. Abi lavabo burası. Gel güzelce elini yüzünü yıka. Benim hanım da üstüne giyecek bir şeyler versin. Gel. Geç abi.
Hoş geldin bey. Aldın mı canım?
Hoş bulduk. Aldım, bir de misafirimiz var hanım.
Misafirimiz?
He, e, bir dakika. Yolda buldum. Konuşamıyor. Yani iftar sofrasına çağırayım dedim hayatım.
Ya iyi yaptın da güvenilir biri mi?
Tabii tabii. İyice süzdüm üstünü başını. Kıyafeti de yok. Bir kıyafet versek.
Olur. Seninkilerden vereyim bir tane.
Çok iyi olur ya. Allah razı olsun senden hanım.
Ne demek canım benim?
Abi istersen salona geçelim. Hanım senin üzerine bir kıyafet getirecek.
Abi hoş geldiniz.
Ee, abi hanım kaza getirmiş. Sen onu rahat rahat giyin. Ben de hanımın yanına geçiyorum, olur mu?
Bey, yemeğin yanında kuru fasulye pilav yaptım. Yanına ekstradan bir şeyler daha yapayım mı?
Vallahi hayatım iftara bir iki dakika kaldı. Yetiştiremezsin bence.
Ama bak yemeğimiz yeter. Yanına ekstradan bir şeyler yapayım mı diye sordum.
Ha o zaman sıkıntı yok. Ben içeri geçeyim. Sen de getirirsin yemekleri, olur mu?
Tamam tamam, hemen hallediyorum ben.
Ne yaptın abi? Giyinmişsin maşallah. Güzel de olmuş. Ah be abi. Konuşsan bir sürü şey anlatacak gibisin ha.
Yemekleri getirdim. Bey, sularınızı da getirdim.
Allah razı olsun hanım senden. Okunuyor. Başlayalım isterseniz. Allah kabul etsin inşallah. Oh hanım eline sağlık ya. Vallahi iyi yedik.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Bey, birazdan kız kardeşim Gil gelecekmiş çaya, haberin olsun.
Öyle mi? Gelsinler. Hem abiyle de tanıştırırız.
Olur. Hatta geldiler galiba. Siz şöyle oturun koltuğa, ben de onları karşılayayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, geçin geçin buyurun.